Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Saat 6:15 oldu. Bursa çalışmaları bitirdik. Bursa 9 koşulu program var. Güzel de bir program var. Çok kar yağıyor şu an Bursa'da. Benim bulunduğum yerde, ben Yıldırım'dayım. Hipodrom Osman Gazi'de bir 20 kilometrelik mesafe aramızda ama muhtemelen orada da hava aynıdır. Kar yağıyordur diye düşünüyorum. Gece başladı kar yağışı. Hala devam ediyor şu an şu saatlerde. Her yer bembeyaz oldu. Şükür yani karı bekliyorduk sonuçta. Susuz kalmamak için, kuraklık çekmemek için. Allah yazımızı yaz, kışımızı kış etsin. Yani bir şekilde yağmur, kar, bunlara ihtiyacımız var. Gerçi Bursa'da Uludağ her halükarda kar yağıyor. Bizim su sıkıntımızı gideriyor ama Ankara, İstanbul gibi, İzmir gibi daha başka illerde bu şekilde suya ihtiyaç duyan yerler var. Özellikle İzmir'de yağmur çok yağıyor, kar pek görmüyorlar. Evet, 9 koşulu program var dedik. Abone olup beğenirsek önerim sunacağız ama bugün <laughs> yine Yıldırım abi coştu. Yaklaşık 6.000 lira yakın bir ikramiye aldı. Halim Ağa gelseydi Lale abla da ilk altılıyı alacaktı. Halim Ağa ikinci kaldı. Rüzgardan ekstra bir koşu çıkarttı. Bizim de şablonumuzu orada yatırdı. Güzel bir gün geçirmiştik gündüz programı için. Akşam Adana'da maalesef beklentilerimizin dışına çıktı. Bir Soydere önerilerimiz arasındaydı. Sürpriz beklediğimizi söylemiştik. Onun dışında gelen favorileri getirdik diye sayamayız zaten. Gelen sürpriz atları bulamadık Adana'da. Ama gündüz programında Rüzgar Dağı'nın hariç neredeyse tamamı atların bizim tahminlerimiz dahilinde gerçekleşti. Başarılı olan abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz varsa güzel günlerde harcasınlar. Yıldırım abi ikinci altılıyı, ikinci beşliği, ikinci dörtlüyü aldı. İki tane sıralı ikili yakaladı. <laughs> Bol şanslar diyelim. Adam kurguyu güzel yapıyor. Yani başarılı. Benden çok çok başarılı. Ben tahmini güzel yapıyorum. O da kurguyu güzel yapınca bir şekilde ayarlıyor. Biz kurguyu başaramadık maalesef yine. 5'te kaldık. Güzel de para vermeye başladı ikramiyeler. Yani altılılar çok güzel para vermeye başladı. İkramiye artınca yani yatırma parası 0.15 kuruşa çıkınca ikramiyeler de buna dolaylı olarak artmaya başladı. Hiç beklemediğimiz koçlar 3-4 bin lira ikramiye vermeye başladı. Normalde 1000 lira vermeyecek altılılar 3-4 bin lira ikramiye vermeye başladı. Evet, abone olup beğendiysek birinci koşuyla beraber biz önerilerimizi sunmaya başlayalım. 9 koşu var. Sözü fazla uzatmayalım. 2 tane tek adayım var. Bir tanesini değerlendireceğim. 2 altılıya ortak olarak ama hangisini değerlendireceğimi koşu geldiğinde konuşacağız. İkisi hakkında da artı taraflarını ve korkularımı size anlatacağım. Ona istinaden rakiplerini sunacağım ki doğru teke siz de karar vermeye çalışın veya kendi takibatınız varsa, kendi tekiniz varsa güveniniz at. Önceliği ona vermenizi tavsiye ederim. Birinci koşu saat 13.30'da start alacak. Maiden bir koşu başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere ait 1800 metre kum pistte koşulacak. 5 numaralı Sporza King muhtemelen yüksek bir AGF alacak bu grupta. Bizim de burada ilk sıradan önereceğimiz isim. Kuvvetli, dirençli bir isim. Yarın Büyük ihtimal Maiden'a da veda edebilir. Burada bir tık ön planda 5 numaralı Sporza King. Ben yanına 2 numaralı Kalimor Tolga Yıldız deklaresi görüyorum bugün. 42 günlük bir dinlenme süresi var. Bir dinçlikle ters bir koşu çıkartabilir. Uzun mesafede başarılı olabileceğini düşünüyorum bu safkanın. Ben 2 numaralı Kalimor'u yanına ilk rakip olarak öneriyorum. Daha sonra 3 numaralı Hürdar Şah diyeceğim. Onur Yıldız'la 2'de 0 yaptılar. 3. kez bir araya geliyorlar. Hürdar Şah'a da ben burada bir şans vereceğim. Burada çizgi çekebilirim. Buraya bir çizgi atabilirim. Ama 7 numaralı Patricia ne zaman ne koşacağı belli olmuyor. Patricia'da yazarsak 8 numaralı İpek Geli'de ekleyelim Tugay Alıcı'yla. 6 kez bir araya geldiler. 7. kez bir araya geliyorlar. İpek Geli'de bir şans verilir. Burayı 5 atı çıkartabiliriz. 5 numara Sporza King'i tek olarak değerlendirmeyecekler için burayı 5 atı çıkartalım. Ama Kalimor 2 numaralı isim ilk rakibi olur. Görüşündeyim ben. 5 alternatif olarak değerlendirilebilir. İlk altılıya fazla önem vermeyenler, düşük bütçeyle ayıranlar için 2 numara Kalimor ilk rakibi, 3, 7, 8'de daha sonraki ihtimaller olarak görüyorum. Konu Bursa olunca biraz beklenti artıyor Bursa'da bizden. Geçen haftaki Bursa'da bayağı bir tulum çıkartacaktık neredeyse. Çok güzel sürprizler getirmiştik. Bakalım bugün de bir iki tane sürpriz önerimiz olacak da belli yerleri yıkarsak, nasip başarılı olursak, bu aralar çok fazla denk gelmiyor. Evet, ikinci koşu şartlı 4 dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak bir koşu. Dolayısıyla Karamel Macchiato Halis Karataş deklaresi de görüyoruz bugün. Bariz şekilde koşun liderini alacak bir isim yok. Karamel Macchiato yine böyle bir koşuda koşun liderini alıp kendi temposunda koşuyu götürürse burada başarılı bir koşu yine bize izlettirebilir. Güçlü bir safkan. Son koşusu 1600'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar bakayım şuradan. Evet, son koşusu 1600'deydi. Sonlarda dağıldı. Kings'a onu geçebilecek tek isim demiştik o zaman için. Sonlarda dağıldı ama çok güçlü. Güçlü olduğu için toparlayıp potaya kadar bunu korumayı başardı. Bugün kısalan mesafe biraz daha lehine. Karamel Macchiato Karataş deklaresiyle benim burada ilk şans verdiğim safkan ama son koşusunda Bursa'da sürprize imza atarken kolay değildir geçildiği ata tekrar doldurup o atı geçmek. 4 numara Zisino o gün için ben Vasırfal'ın koşu kazanamayacağını düşünüp Tulpar Kız'ı tek olarak önermiştim. Bizi de yanılttı. Gerçi Tulpar Kız da çok da başarılı sürülmedi o gün için öyle düşünüyorum. Ama geçildiği ata o gün için tekrar reaksiyon gösterip geçip koşuyu kazanmaya başlayıp başarıp bir sürpriz imza attı. 4 numara Zisino. Ben burada bir şans vereceğim. Eğer ki koşu süratlenirse burada 1 numara Sundown'lik'te kalitesiyle burada değişik bir koşu bize izlettirebilir. 2 öncelikli olsa da 4 ve 1 bana göre burada rakipleri.
Evet, günün 3. koşusu şartlı 4 bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum pistte koşulacak. Eğer çalışmalarında bana bir şeyler göstermiş olsaydı biraz ekstra, normalde daha önce söylediğimiz gibi tekrar bu lafı burada kullanacaktık. Diyecektik ki 2 numara Can Yurt'un bu grupla yakından uzaktan alakası yok. Ki öyle, 2 numaralı Can Yurt'un bu grupla yakından uzaktan alakası yok. Bu gruptan çok çok üstün bir isim. Ama son çalışmasında bana bir şey göstermedi. Ekstra bir şey göstermedi. Şöyle baktığımız zaman normalde grup 2, grup 1 açık 3, kısa vade 7 koşan, grup 2'de üçüncülüğü olan bir isim. Kısa vade altılarda 8. aydan sonra bir arası var. Bir beşincilik yaptı. Bir koşu daha görmemiz gerekiyor. Eğer bir koşu daha görmüş olsaydık çok farklı şeyler söylerdik. Bugün çıkıp kazanabilir de. Yani değişik bir şey de izlettirebilir bize. Rahat da bir koşu kazanabilir. Hızlı emelde ekürisi. Ben favori hanesinden önermekle yetineceğim bugün için. İlk rakibi olarak 7 numara Gece Işığı. Son koşudaki performansına istinaden Mahsun Demirbaş'la bu son alp yavrusu burada ilk rakibi olur. 4 numaralı Müravi çalışmalarını çok beğendim. Önlerde de boş kalacak. Çalışmalarını koşuya yansıttığı takdirde burada bize farklı bir koşu izlettiren isim olabilir. Son sıradan da 1 numaralı Bakgör diyeceğim. Eray çizikliklerisi var. Eray'ın maşallahı var. Bakgör'ün de potansiyeli var. Bana derseniz ki burada Can Yurt'tan sonraki en kaliteli isim, ben Bakgör derim. Handikap da beni doğruluyor. 47 handikap var. Çok öyle patır patır koşu kazanamayan bir isim olmasına rağmen ki buradaki atların birçoğu öyle. Son 10 totosuna baktığın zaman zaten bir koşu kazanmış, maiden'dan yeni çıkmış veya çıkamamış isimler bir araya geliyor. Böyle bir grupta ben Bakgör'ü de dışarıda bırakmak istemiyorum. Eğer Can Yurt kalitesiyle koşarsa bu grubu geçer ama bir koşu daha görmesini düşündüğüm için 7 numaralı Gece Işığı, 4 numaralı Müravi çalışma istinaden 1 numaralı Bakgör potansiyeli olduğunu düşündüm. Bu isime de son sıradan şans verdim. 2-7, 4-1 benim buradaki değerlendirmem. <coughs> Pardon. 7'li pres oynayacak abilerimiz için 7-2, 7-1 gibi bir başlangıç yapabiliriz 7'li plaseye. Tercih size bırakıyorum. Evet, günün 4. koşusu ikinci altılı ganyanın startını vereceğiz bu koşuyla beraber. Handikap 16 bir koşu, 4 büyük Araplar 2100 metre kum pistte handikap 16'lar koşuda siklet farklılıklarının olduğu bir koşu. En hafif atlayan at arasında 9,5 kiloluk bisiklet farkı var. Bu da güçleri dengeliyor bu şekilde.
Ben burada sürpriz bir isimle başlayacağım ve mutlaka kuponlarda bulunmasını isteyeceğim. 2 numaralı Fadik. 2 numaralı Fadik bana göre bu gruptan bir tık üstün ve daha sert gruplarla koşmuş. Üzerindeki Yunus Emre Yüksel'le de 48. kez bir araya geliyor Dikenciklerin safkanı. Ben mutlaka 2 numaralı Fadik'e kuponumda ilk sıradan şans vereceğim. Bu zor koşu 3 ata indirgedim öncelikle. Burada ikinci atım koşu kazanma karakteri son zamanlar yükseldi. Son 6. yılını çok fazla kale almıyorum. 25 günlük ideal bir dinlenme süresine gelen 3 numaralı Kızım Aysima Cemal Tun'la 5. kez bir yere gelecekler. 4'te 2 yaptılar. Fethi Karataş'ın atı Turbo temsilcisi 3 numaralı Kızım Aysima'ya ben ikinci sıradan şans verdim ve 5 numaralı Beyhan Efe. Son koşusunu bunu da kale almıyorum. Ondan önceki üçüncülüğü bana göre yeterli. Halil Kaplan deklaresi görüyorum bugün için. Yaşı biraz geçmiş olsa da burada dişi erkek karışımı olan bu koşuda bence erkek bir atı da şans verelim kalitesiyle. Uzun mesafe çünkü dişler biraz eksik koşabiliyorlar. 5 numara Beyhan Efe'ye de 3. sıradan şans verdim. Bu zor koşuyu ben 3 ata indirgemeye çalıştım. Varsa tuttuğunuz isimler mutlaka burada değerlendirmeye çalışın. 2, 3 ve 5 benim buradaki tercihlerim. Evet, günün 5. koşusu kısa vadeydi. 5 ve yukarı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak. İlk banko tercihim burada aslında. Banko tercihim demeyeyim de iki tane banko tercihim var. Bir tanesi bu olabilir. Bu da kim? Bir numaralı Güvendik. Son koşuda ben çok fazla güvenmemiştim kendisine. O da bana güvenmeyene böyle yaparım dedi. Çok da rahat bir koşu kazandı. O gün de hipodromdaydım, izledik. Geldiğinde üzüldük. Çünkü yanında rakip önermiştik. Biz tutmamıştık ama çok güzel bir koşu kazandı. Aralardan çıktı, zorlamadı. Kalktı, güzel bir koşu kazandı. O gün için çok sert bir grup değildi ama zaten kolay kazandı. Berengül, Eymen Ağa, Çerigat, Erdoğdu gibi isimler yani rahat bir koşu kazandı o gün için. Bizi hiç düşündürmedi. Güvendik burada bir tek adayı olabilir. Beni korkutan ne? 3 numara Taçsız Kral son koşuda da önerimizdi. Bizim o gün için biraz geri planda çıkmıştı baştan. Sonradan tabii AGF'lerde toparlamış. O gün Kudret Tay AGF'ydi. Biz Kudret Tay'ın bir önceki koşusunu tekrarlayamayacağını, Taçsız Kral'ın şanslı olduğundan da bahsetmiştik ve kolay bir galibiyet aldı. Beni korkutan Taçsız Kral. Eğer ki Taçsız Kral güvendeki geçemez derseniz ki daha önceki koşusunda 3 boyla falan ayırmıştı. Hangisi hatırlamıyorum ama evet şurada 4 boyla. Ne zaman bu koşu? Ocağın birinde yılbaşında Taçsız Kral'ı 4 boyla ayırmıştı. Ama ondan sonra tabii şartlar değişti. Ondan sonra koşular falan gördüler.
<coughs> Pardon. Ama güvendiğin son koşudan sonra performansını ben ilerlettiğini düşünüyorum. Yani güvendik burada tek tercih edilebilir. Rakibi 3 numaralı Taçsız Kral'dır. Kapatmak isteyenler de 6 numaralı Tuncer ve 2 numaralı Kudret Dayı yazıp burayı kapatabilirler 4 atla. Emin Adam da nasıl koşacağı belli olmuyor ama ben biraz geri planda bıraktım açıkçası. Evet, günün 6. koşusu 1. altılı gayana burada son veriyoruz. Maiden bir koşu, 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kum pistte koşulacak. Burada diğer bir tek adayım var, Lord of Victory. O gün için hipodromdaydım. Bir Atakan kardeşimle beraber bir padoğa koş, bir foto finish'e koş, oraya buraya derken yorulduk. Birer tane kahve aldık. Çıktık yukarı tribünde en üst tarafa. Kahvemizi aldık, sigaramızı yaktık. O sıra padoğa gitmedik. Atlar kenterlerine başladılar. Bir baktık. O gün 7 numaraydı Lord of Victory İstanbul Light'ın ayağında koşuyordu. İstanbul Light'ta bankoydu o gün ki getiremedik zaten. Gelmedi. Kenter yaparken gördük. İkimiz beraber ya bu at neymiş böyle dedik yani. Çok hoşumuza gitti. O sıra hatta Yıldırım abiye yazdım. Abi dedim şu ata bir ikili al. O da gitti Ada Vapur'uyla beraber girdi. Yıldırım abi de İstanbul Light'la ikisini almış. O gün bir ikincilik yapmıştı. Çok hoşuma gitti görüntüsü. Ondan sonra One More Church'ın arkasında bir ikincilik yaptı. O gün yine hipodromdaydım. Bugün uzayan mesafede nasıl koşacak? Victory Garap yavruları uzun mesafeyi yapabiliyorlar. Özcan Yıldırım deklaresi görüyorum bu isimde de. 1000'i 1.01'lik bir çalışması var. Yani 3 yaşında bir meydanın 1000'i 1.01 yapması falan kolay değil. Yükselen bir handikap var. Beni bu korkutuyor biraz da. Böyle olduğu zaman bazen at sahipleri meydanda gezdirebiliyorlar ya atları. Bunlar malumunuz farklı bir yerden, ummadık bir yerden çıkartıyorlar atı. Biraz meydanlar 108 bin lira kastırabiliyorlar. Tek korkum bu. Ama 2 numara Lord of Victory. Yani yüksek ihtimal ben buna güveneceğim. Belki bu şekilde gideceğim. Yani burada güvendiğin ayağında sürpriz arayabilirim. Burada çünkü kafama takılan ikinci bir at derseniz Master Runner çıktı. King of Turf biraz daha çime sentetiğe yakın olduğunu düşünüyorum. Bir numaralı King of Turf'un. Biraz daha çim ve sentetiğe yakın olduğunu düşünüyorum. Kabakum'da bir koşusu var. İzmir'de yanlış hatırlamıyorsam 7. olmuştu 1400'de. Kabakum'u çok fazla yapamadığı için Master Runner olabilir. Şah Demirkır çalışmana zorluk yapıyor. Ulu Bey'i Halil Kaplan deklesi görüyorum. 0-4-0 bir var bir yok. Ne olduğu belli değil. Ben 2 numaralı Lord of Victory 2 altılar dahilinde de tek olarak değerlendirebilirim. Gelmezse ne yapacağız? Ya, Salı günü Adana'ya çalışacağız. <laughs> Yapılacak başka bir şey kalmıyor. Evet, 7. koşu Ya geldik. İlk altılıyı sona erdirdik. Handikap 14 bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kum pistte koşulacak. Burayı kapatmaya kadar gideceğim açıkçası. Koşunun liderini bariz şekilde kim alır? Bence Çavdarlı alır. Çavdarlı da 80 gayanla Bursa'da bir koşu kazandı. Ondan sonra at oldu. <laughs> Kendine geldi. Salvatore yavrusu muhtemelen koşunun liderliğini alır. Tulparkız son koşu önerimizdi. Dediğim gibi Zisino'ya geçildi o gün. O gün Jockey de pek güzel süremedi gerçi. Furkan İm'den kurtulsun bu at tek atacağım dedim ki attım da ama o gün içinde Okan Gökçe mi bindirdiler? O da pek hoşuma gitmedi. Boşluk da koşturdu atı yanına, kendi sürtecek bir at bulamadı. Ali Yıldız deklaresi görüyorum bugün. Öfkeli Çocuk sürekli öneriyorum. Koşuyor, kazanamıyor. Sonunu getiremiyor. İkinci, üçüncü hep. Fire of Glory son koşusu sert gruptaydı. Çok da kötü koşmadı bence. Gürpınarlı Sönmez Yiğit, Barbar Konan. Barbar Konan da o gün sakatlandı. Sakat sakat koştu. Koşu bitiminde Halil Kaplan atı ele alıp da gelmişti. Önümüzden o şekilde geçti. Bence kapatalım. Dawn of the Night var. Eray Çizik deklesi görüyorum. 52,5 kilo. Yani bugün Öfkeli Çocuk'tan 7,5 kiloluk bir siklet avantajı var. Burayı kapatalım bariz şekilde. 5 at var. Haş yapalım. Hepsi yapalım. Hasan diyelim geçelim bence. Burayı zorlamayalım. Anlayacağınız gibi kafama takılan çok bariz bir at olmadı orası için. Evet, günün 8. koşusu kısa vade 8, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Sonucu en çok merak edilen koşulardan bir tanesi, belki de onların başında geliyor. Sırf bu at World'un Club'ı izlemek için hipodroma da gitmek istiyorum ama çok soğuk, biraz da üşüyorum. <laughs> Bilmiyorum nasıl olacak, bakalım gideceğim mi gitmeyeceğim mi. Bir numara World'un Cliff. Şimdi koşunun gidişatına bakalım. Hakna koşunun liderini isteyecek. Like a Stars bağlasan durmaz. Like the Stars'la Hakna ön tarafta koşuyu çok süratlendirirlerse World'un Club da muhtemelen bunların dibinde gidecek. Bunlara mesafe açtırmaz. Mesafe açtırırsa bir daha yakalayamaz çünkü 1400'de durmaz bu atlar. Böyle bir imkan yok. Kesinlikle durmazlar. Onların yakında gitmesi lazım. Bu üç safkanın çok süratlendireceği bir koşu izleyeceğim. Burada sürpriz bir safkanım var. Ben 2 numaralı Hitman diyeceğim. Neden Hitman diyeceğim burada? Son koşusundaki dördüncülüğünde Akıncı ile Hakna birbirini aldı götürdü. Lord of Yıldızer'le Bayan Redbaş'ın birbirini aldı götürdü. 2-2 böyle parça parça oldular. Hitman gerilerden tek başına geldi. O gün gerilerden tek başına gelip burada 4,5 boyluk bir farkla dördüncülük elde etti.
1400'lük mesafede. Bugün kendini sürtecek bir at bulursa, bu süratli gidecek koşuda erken önlere gelirse, 8 yaşında bir isim, rakipleri 4 yaşında, sadece bir tane 5 yaşında Like Stars var. Kendinden genç isimleri bence geride bırakıp burada bir sürprize imza atabilir. Potansiyeli de var. Hitman sonuçta kötü bir at değil. Potansiyel de var. Bugün çok fazla süratli gidecek bu koşuda. Değişik bir koşu izlettirebilir. 2 numaralı Hitman'e ben burada ilk sıradan şans veriyorum. Bana göre rakibi de 1 numaralı Worden Cliff kalitesiyle olur. 1-2 burada bir tık ön planda. Bu atlar durmaz diyenler Like the Stars ve Hakna, daha sonra Cafer Bey, Lord of Yıldız'a da şans verebilir. Burası da kapanmaya kadar gider eğer ki burayı iki ata indirgemezsek, risk almazsak. Benim tercihim 2 ve 1 olmazsa burayı da kapatırız. Ama kapatamayacağız çünkü son ayakta benim 9 atım var. <laughs> Maalesef orayı 2-1 geçmek zorunda kalacağım ben. 9. koşu ve son koşu handikap 15 dişilere ait bir koşu. 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Dediğim gibi çok ata şans verdim. 1-2 atın özellikle bahsedeceğim. Bu kuponda bulunsun diye özellikle iki tane attan biraz daha bahsedeceğim. Derecelerine istinaden 2 numaralı Kangara Güzeli, 3 numaralı Best of Fatoş ve 7 numaralı Legion Enerji. 1400'ü bu pistte 1.28 içinde koşan 3 isim bunlar. Bugün için 2, 3 ve 7 derece babında bunlar ön plana çıkıyor. Kalitesiyle 4 numaralı Hellstrom Mustafa Çiçek'le 3'te 2 yaparak geliyor. 12 numaralı Sultan Celim kuponlarda bulunsun. Buna bir yıldız atayım. Sultan Celim kuponlarda bulunsun. Bunun dışında 6 numaralı Miss Tuana Ayhan Kurşun'un ikinci kez deklar olduğunu görüyoruz. 11 numaralı Trudy son iki koşu üçüncü yapıyor. Piste gezinti yaparcasına bir çalışması vardı. 1 numaralı Özel Suzanana ve 8 numaralı Desert Ferry diyeceğim ben burada. Çok at yazdık ama daha da geliri var. 2, 3, 7. Burada 11'i bir tık ön plana almışız. Aslında ben sıralamayı şaşırmışım. 2, 3, 7, 11, 4, 12, 12 yıldız attık. 6, 1, 8. Ben burada çok ata şans verdim. 70 günlük arası olmasaydı Kaptan Suat da yazacaktım aslında. Koşu gidişat avantajı var. Dinçlik yaparsa ona da şans verin, 10 at olsun. Kaptan Suat da 9 numara isimde kuponda bulunsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum.